Volkan son haftalarda kendini sürekli bir koşuşturmanın içinde buluyordu. Yetiştirilecek işler, cevaplanacak mesajlar, hayatın ona yetişmesini beklemeden ilerleyen dakikaları. Her sabah aynı cümleyi söylüyordu. Çabuk olmam lazım, yoksa hiçbir şey yetişmeyecek. Annesi ise onu izlerken gülümserdi. Evladım derdi, koşarak yapılan iş yolda nefes nefese bırakır insanı. Bir sabah Volkan evden çıkarken pantolonunun paçasına takılıp düşecek gibi oldu. Sonra metroya yetişeceğim diye koşarken neredeyse telefonu elinden fırlıyordu. İşe girdiğinde de yanlış dosyayı yanlış kişiye göndermişti. Kendi kendine söylendi. Ne kadar acele edersem o kadar batırıyorum. O sırada masasına bir not bırakıldı. Notu yazan kim belli değildi. Küçük beyaz bir kağıtta şu yazıyordu. Hayatı yavaşlat. Sükunet işlerin bereketidir. Volkan o cümleyi okuduğu anda içi bir tuhaf oldu. Sanki uzun zamandır aradığı bir şeyi bulmuş gibiydi. O gün eve döndüğünde derin bir nefes aldı. Besmele çekti. Ve ilk defa işleri aceleyle değil, sakince yapmaya karar verdi. Ertesi sabah daha erken kalktı. Kahvesini hızlıca yudumlamak yerine kokusunu içine çekti. Yola koşarak çıkmadı, adımlarının sesini duydu. İş yerinde dosyaları panikle değil, anlayarak düzenledi. Gün sonunda fark etti ki hiçbir şey sarkmamıştı. Hiçbir iş karışmamıştı. Tam aksine her şey daha düzgün yürümüştü. O an anladı. Hız hayatı kolaylaştırmaz. Sükunet hem zihni hem işleri berraklaştırır. O günden sonra kendine bir söz verdi. İşleri kediler gibi miskince yapmak değil, içine sindirerek, huzurla, emin adımlarla yapmak. Çünkü bazen insanın hayatını düzene sokan şey koşmak değil, bir adım yavaşlamaktır. Ve böylece Volkan'ın hayatı aceleden değil, sükunetten bereket buldu.